Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Dördüncü bölümü çekeceğim arkadaşlar. Burada haritalarıma bakabilirsiniz. Derken evet, kastı birazcık. Burada gibi haritalarım var. Bekle diyelim. Minecraft ikiye girelim. Arkadaşlar bu bölümü belki çok bekliyor olabilirsiniz. Çünkü madene gireceğiz. Raylı madene gireceğiz. Müthiş bir şey olacak. Zor olacak işimiz. Sonra bayağı bir odun toplamam gerekiyor. Tabii odun dışında da e, tarlamızı geliştirmemiz gerekiyor. Çiftlikler yapmam gerekiyor. Çok işimiz var bugün ama ben ilk başta madene girmek istiyorum. Sonra yaparım. Evet, altta sandık var. Evet, hatasını buldu. Şöyle bir şey yapalım biz hemen. Oo. Oraya gelmezse ne olur gelme. Çok pis tehlikeli bunlar. Gelirse öldürürüm seni ha. Gel lan. Ama düşmek istemiyorum, düşmek istemiyorum, düşmek istemiyorum. Çık çık çık. Çıkamadı. Korkunç bir şey ya. Bir meşalemiz varmış. Fena değil. Arkadaşlar buldum ama bayağı tehlikeli. Ben sonra buraya girelim. Yolumuzu kurduk zaten buraya. Aslında girsek mi? Çok tehlikeli. Bunlar beni kesin öldürürler. Ölmek istemiyorum zaten ya. Yani kaç kez öldük arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? İki defa öldüm. Bir daha ölmek istemiyorum. Bunlar çok sıkıntı oluyor ya. Çok uzun sürede çıkıyor. Ama akşam olmuş galiba. Niye mi? Aksiyon. Patla. Beni öldürdü. Kapışın. Kapışın anasını satayım. Yeter ki şunlara zarar gelmesin de tarlama. Lan bana geldi.
Öleceğim, yarım kalp öldü. Geri oluştur de yatalım. Hayır, evimize patladı. Yatak kayboldu. Arkadaşlar korkunç bir gece geçiriyoruz şu anda ve yatağımız kayboldu. Yatak yok. Yatağımız yok. Yatak yok. Heh, buradaymış ya. Hepsi sizin yüzünden. Evi tekrar yapmak zorunda kalacağız. Evet, şanssızlık. Ya nerede canavarlar ya? Bu sefer patlatma, bu sefer patlatma. Öldük yine arkadaşlar. Boş verin. Evet. Güzel oldu arkadaşlar. Yani yok olduk. Evim nerede bilmiyorum. Arkadaşlar video takla geldi resmen. Neyse arkadaşlar, mahvoldu neyse. Ben tekrar evime geri döneceğim arkadaşlar ama onun öncesinde arkadaşlar şöyle bir şey yapmak zorundayım. Biraz hileye kaçacağım arkadaşlar ama başka bir çarem kalmadı. Gündüz yapacağım arkadaşlar ve şunları bir yok olsun gitsinler bir. Ben neredeyim? Ne tarafa doğru gittim? Onu da hatırlamıyorum ki. Videoma baksam aslında bulabilirim. İlerleyelim bakalım arkadaşlar. Belki bir çare buluruz. Hep sizin yüzünden zaten evim patladı, yatağım da patladı. Neyse arkadaşlar, evi tekrar yaparım ben. Video dışında. Bu video aslında mahvoldu ama olsun arkadaşlar. Kolay ya. Herkesin başına gelebilir böyle şeyler. Hatırlamaya çalışıyorum şu an nereye, ne tarafa doğru gittiğimi. Onu bulmam gerekiyor çünkü evim arkadaşlar. Cidden bulmam gerekiyor. Yoksa arkadaşlar mahvoluruz. Yani biterim, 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 biterim. İşte ne zaman arkadaşlar şuraya ekran kaydını çalıştırsam arkadaşlar bir şeyler ters gidiyor ve galiba bulduk. Burası mıydı? Burası olabilir. Böyle bir hatırlıyorum ben. İlerleyelim bakalım. Evimiz burada bir yerde olması lazım. Yıkık dökük bir ev. Evet, gördüm. Gördüm ama nasıl gördüm? Nasıl düzelteceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Neyse artık. Bir şeyler yapacağız.
Kötü bir olaysa yatağımızı umarım eşyalarımız yok olmamıştır. Hepimiz aşağı oldu biliyorum. Hiç sormayın, hiç sormayın, yatağımızı kurtarmayı başarmışız. Toprakları toplayalım çünkü arkadaşlar şimdi nasıl düzelteceğimi bilmiyorum. Cam bulmam gerekecek. Çok fazla masraf. Evet, çok fazla masraf. Kapımız var mı? Kapı da yok olmuş galiba. Hatta şu odunları birazcık harcayacağız. Şöyle bir şey yapacağım. Evimi şuraları bir kapatalım biz. Ondan önce bir topraklarımızı alalım. Şun, şuraları da kapatmam gerekiyor benim. Toprak yetmedi. Şu sandığımızı yerleştirelim. Sıkıntı yok. Fazla hasar yapmamış. İki tane evimize creeper patladı. Bu kadar da olsun artık. Toprak. Evet, buldum. Şu kumlara da ihtiyacımız var. Camlara da ihtiyacımız var. Oldu bence, bir sıkıntı yok. Kötü oldu ama olsun arkadaşlar. Hemen fazla kötü de bir şey olmamış aslında. Ama bunlar ne alaka? He, doğru. Şuralar şuralar cam olacak. Şuralar cam olacak. Sonra şuraları biraz kapatalım. Simetrik oldu mu? bir, bir dakika. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş oldu, olmaz. Şurada kapatırsak bu sefer oldu galiba. bir, iki, üç, dört, beş, evet. Umarım buralara bir yerlere zarar gelmemiştir. Maden yerimize zarar gelmemiş. Çok tuhaf. Ama camlarımızın tamamı gitmiş ya.
Kapı burada değil be. Şurayı kırmamız gerekiyor. Şurayı kırmamız gerekiyor ve şurayı kırmamız gerekiyor. Evet. Koyunumuzu da öldürmüşler. Yazık koyunlara ya. Boşuna öldürmem gerekiyor. Çok açız. Acıkacağız tabii de. Cam. Evet. Gelelim en sıkıntılı işe. Bu kadar fazla camımız yok. Nereye koyacağım o son camımı da? Şuraya koyalım. Cam bitti. Evet. Bunları da buraya koyacağım ama şu tahtaları harcamak zorundayım. Kötü oldu be. Git biraz kum toplamaya gideyim ben. Ama ilk önce tarlamıza bakalım. Tarla, tarladaki şeyler pişmiş olmuşlar. Bir tanesi kalsın. Düştü mü acaba? Böyle bir şey düşmemiştir. Bu havuçta eksen bilmiyorum ama şurada bir tane şey vardı. Domuz vardı. Şurayı da patlattı pis creeper. üç tane creeper patlattı. Bir akşamda. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. O domuz neredeydi ya? Bir de arkadaşlar bayağı uzamış. Madene pek girmedik arkadaşlar ama yarık bulduk. Aynen. Umarım hiçbir şey olmaz. Yarık bulduk. Neyse arkadaşlar, videoyu ben bitireyim. Kazalar yaşadık. Ya pek de bir şey yapamadık ama arkadaşlar yarık bulduk. Bunun şerefine yarık bulduk. Belki başka şeyler de buluruz. Ama çok güzel bir yarık. Deneyelim arkadaşlar ufak bir aksiyon. İskelet var. Bir yerde iskelet var.
Arkadaşlar videoyu bitirmeyeceğim hemen. Şu demiri almam gerekiyor benim. Ne pahasına olursa olsun alacağım şu demiri ben. Aldık. Tamam. Tamam aldık. Sıkıntı yok. Şurada da demirler var. Bir iki bayağı var. Altı tane demir görüyorum şu anda. Karşıya geçebilmek için bloğum yok. Vururlarsa şu an düşerim aşağıya. Aşağısı full lava. Ne pahası olsun bunu da alıyorum. Ne pahası olsun şurada kıralım. Akşam mı oluyor? Evet oluyor. Yok, yatağa koydum ben. Koymamışım. Büyük hata yaptık. Evet arkadaşlar ben gidiyorum. Arkadaşlar ben gidiyorum diyeceğim ama burası kömür kaynıyor ya. Korka korka gideceğim arkadaşlar. Hızlı hızlı gitmem gerekiyor benim şu anda. Hızlı hızlı gitmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yatağım yok. Ve blokla yukarı çık, çabuk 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 çıkmam lazım arkadaşlar. Videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Çabuk hızlı hızlı çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Ve sonuna kadar savaşacağım. Bir an nasıl akşam oldu ya. Daha evimizi bize düzenleyemedik. Hemen arkadaşlar yatağa koyup uyumam gerekiyor arkadaşlar. Ama nerede? Şu tarafta olmalı. Burada bir yerde olmalı arkadaşlar. Umarım güzel bir kaliteli bir video olur. Orada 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 orada. Nasıl çıkmışlar hemen ya. Yatağı elime almam lazım. Heh, iyi arkadaşlar hemen vardık uyuduk. Arkadaşlar şimdi tabii benim bunu kırmam gerekiyor. Buraya koymam gerekiyor ve tamam. Oo, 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 yine mi ya, yine mi ya?
Bari zırhını çıkarsaydın. Ne çabuk geldiniz yine siz. Büyük zarar çıktı ortaya ya. Çok da büyük değil aslında ama yine yatağımı kırdılar. Bunlar niye yatağımı kırmaya oynuyorlar anlamadım arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, Creeper faciası. Resmen bir Creeper faciası yaşadık. Bu bölümde Creeper faciası yaşadık. Aman diyeyim arkadaşlar, yani inanılmaz bir şey yaşadık şu anda ama tahta lazım bize. Tahtanın kalmaması nasıl bir duygu? Tabii tabii bu kadar. Tamamdır. Ama simetrik olmadı. İki tane camımız var. Ne kadar çok değil mi arkadaşlar? İşte şanssızlık. Neyse. Bu ev bizden ne çekti be. Umarım tam simetrik olmuştur. Şu tahtaları toplayalım ve kapı yapmam gerekiyor. Yapabilir miyiz? Kapı, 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 kapı. Mesela kapımız var olabilir bizim. Ve arkadaşlar şuraya bir tane meşale koyuyorum. Bir daha yaratıklar bizim evimizi basmasınlar diye. Kapımız varmış ya. Neyse. Kötü bir bölüm geçirdik ama hiçbiri önemli değil. Hem de hiçbiri. Çünkü biz dört tane demir topladık. Bütün tahtalarımı buraya koyuyorum ki bütün tahtalar neredeyse buradaymış. Şunu bölmem gerekiyor.
Koyalım şimdilik de. Tahtalarımız falan hepsi buradaymış ve cam eksik galiba. Bir tek camımız eksik. Her şeyimiz tamam. Bir tek bir sürü cama ihtiyacımız var. Şöyle koyalım. Sıkıntı yok. Hemen ben şuradan bir kum toplarım. Ama en önemlisi ise gidip oradaki demirleri falan toplamam gerekiyor. Yere gideceğiz. Oo, bayağı uzun video olmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.